Normal bir tartışmada, yani alakasız bir tartışmada. Hani bugün mesela sen FETÖ'cü müsün, sen şöyle misin, sen inkılap düşmanı mısın diyen tipler var. Atsız bundan rahatsız oluyor. Ve zaten işte o dal kavuklar gecesi falan da bununla alakalıdır. Lan bir susun diyor ya, bir şey tartışacağız yani bu böyle değil. Hurra sen nasıl öyle değil dersin. Çünkü çok fazla omurgasız tip var. Atatürk'ün etrafında da var. Bugün olduğu gibi, dün olduğu gibi her zaman var bunlar. Ve bunlar herhangi bir çatlak ses çıkınca kendi pozisyonlarını takip edebilmek için hurra saldırıyorlar. O öyle değildir, şöyledir, sen inkılaba düşmansın. Atsız'ın da şöyle bir kişiliği var. He lan düşmanım sana ne? Bunu da yapan bir adam. Yani biz bu toplama bakacağız. Atsız versus Atatürk falan yok. Orada bir toplam var. Yani İsmet Paşa'ya da böyle bakacağız bu arada. Yani İsmet Paşa Turancılara işkence etti. İşkence savunabilir mi arkadaşlar? Ama yalnızca Turancılara işkence etti diye topyekün İsmet Paşa'ya atalım mı? Bu adam milli mücadele kahramanı. Kalbimizin en sevgili yerine koyamayız tabii ki. Her meseleye hak ettiği kadar ifrada tefride kaçmadan bakmak lazım.